Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Murat, bugün 5. sınıf öğrencilerimize sözcük türleri konusunun ilk başlığı olan isimler konusunu aktarıyoruz.
Evet hocam, başlayalım mı?
Başlayalım Murat. Evet sevgili arkadaşlar, ekrana yansıdı. Başlığımız geldi. İsimler konusunu aktarıyorum. Dikkatle beni dinliyorsunuz. Bu konuyla ilgili beni dikkatle dinlediğinizde hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Şimdi ilk başlığımız isimleri anlatmaya başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İsim nedir? Diğerlerinden farkı ne? İsmin fiilden farkı ne? Bunu aktaracağım. Bunu anladıktan sonra detayları vereceğim. Şimdi değerli arkadaşlarım, isimle fiil farklı şeyler. İsim ne? Bir varlık varsa o varlığın anlatan, o varlığı ifade eden bir kelime varsa biz buna isim diyeceğiz. Ama bazen bir kelime var karşımda, bu kelime bir varlığı ifade etmiyor. Örnekler üzerinde görelim. Hemen örnek üzerinde incelemeye bile başlıyorum ben arkadaşlar. Mesela diyorum ki Ela elindeki kocaman elmayı iştahla ısırdı dediğimde, ya burada bir ela sözcüğü var. Ela diye bir kelime var. Elindeki kocaman elmayı, elma diye bir kelime var ve iştahla ısırdı, ısırdı diye bir kelime var. Şimdi ben bu üç tane kelimeye baktığımda ela evet bir varlık, bir canlı varlık hatta. Sokakta her yerde karşımıza çıkan o ela var ya, burada da karşımıza çıktı. Bu ela bir varlığı karşıladığı için bu kelime, biz buna isim diyeceğiz. Elma sözcüğüne baktığımda çok lezzetli, kimisi ekşi ekşi oluyor. Ben ekşiyi daha çok severim. Murat, sen sever misin ekşi elmayı?
Çok severim hocam.
Evet, ekşi olanları da var hatta bunun. O varlığı karşılayan bir kelime çıktı karşıma. Ben bunun da bir varlığı karşıladığını görüyorum. Ama ısırdı kelimesine baktığımda bir varlık yok ortada. Bir hareket var, bir iş var. O zaman ısırdı kelimesiyle elma kelimesi birbirinden farklı kelimeler. Biz bu ikisi arasındaki farkı görebiliyorsak ismin ne olduğunu anlayacağız demektir. Şimdi bunu birkaç tane daha örnekle izah edeceğim ben arkadaşlarıma. Çocuğun kızıl saçları vardı dediğimde Murat, şurada saç kelimesini gördük mü? Gördük. Bu neyi karşılıyor? Bir varlığı karşılıyor. Görebildiğim, karşımda duran birinin saçlarını görebiliyorum. İşte bir görülebilen bir varlığı karşıladı. Ama hocam illa görmek zorunda mıyım? Hayır arkadaşlar. Görmek zorunda değiliz ama bir varlık olduğunu biliyorum. Onu karşılıyorsa benim burada bir ismim var demektir. Ama tahtanın önünde duruyor dediğimde durmak sözcüğünün bir varlık olmadığını, yapılan bir iş olduğunu, bir hareket olduğunu görüyorum. Bu iki kelime birbirinden farklı. Tahtaya bir şeyler çiziyor dediğimde tahta sözcüğünü, önlem için gözlük takmış dediğimde takmış sözcüğünün ikisi arasında farklı kelimeler olduğunu görebiliyorum. Tahta bir varlık, bir varlığı karşılıyor. Duruyor ya da takmış sözcüğü ise bir varlık yok ortada. Kitabı okumaya başlamış dediğimde bir varlık, yazlık ayakkabı giymiş dediğimde ayakkabı bir varlık. Ahşap taburede oturuyor dediğimde oturuyor, varlıkla hiçbir alakası yok. Saçlarının yarısını toplamış dediğimde toplamış sözcüğü de aynı şekilde bir varlığı değil, hareketi, bir işi karşılayan bir sözcük olduğunu görüyoruz. Ne yaptık arkadaşlar şimdi biz? İsim olabilecek sözcükle isim olmayacak sözcüğün farkını aktardık sizlere. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Murat?
Ne yapıyoruz hocam?
Detayları veriyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi size isim konusunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Bütün dikkatiniz bende olsun. Beni dikkatle dinlediğinizde bu konuyla ilgili hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi isim dedik değil mi arkadaşlar? Mesela örneğin elimde benim bir kalemim var, öyle değil mi? Elimdeki kalem. Şimdi ben bunu sınıflandıracağım. Neye göre? İsimleri bir, oluşlarına göre, verilişlerine göre ve sayılarına göre. Şimdi oluşlarına göre elimde bir kalem var. Oluşuna göre bu varlığın ismi, yani şu kalemin ismi somut isim mi, soyut isim mi? Yine aynı şekilde bu kalemin ismi özel isim mi, cins isim mi? Bu kalemin ismi tekil mi, çoğul mu yoksa topluluk ismi mi? İşte bu ayrıntıları sizlere aktarıyorum. İsimler o zaman kaça ayrılıyormuş? 3'e ayrılıyor. Oluşlarına göre, verilişlerine göre ve sayılarına göre. İlk başlığımızla başlayalım, ayrıntılarla yol alalım. Oluşlarına göre isimler. Oluşlarına göre. Şimdi bu kelime size biraz tuhaf geldi, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi oluş deyince neye bakacağız biliyor musunuz? O varlık var mı yok mu? Yani ben o var oluşuna bakacağım. Ona dokunabiliyor muyum? Onun tadına bakabiliyor muyum? Onu görebiliyor muyum? Onu duyabiliyor muyum? Gibi özelliklere bakarak o varlığın isminin ne olduğuna karar vereceğim. Evet, oluşlarına göre isimler ya somut isimdir ya da soyut isimdir. Somut isim ne demek? 5 duyu organından herhangi biriyle algılayabildiğim. Arkadaşlar bakın, bir tanesi de olabilir, 2, 3 tanesi de olabilir. 5 duyu organımız neydi arkadaşlar? Onu da bir hatırlayalım. Görme var, işitme var, koklama var, tatma var, dokunma var. İşte bu 5 duyu organından biri ya da birkaç tanesi ile algıladığım bir varlık var ve onun ismine baktığımda ben ona somut isim diyeceğim. Örnek üzerinde görelim. Yeşillenen ağaçlar, çiçeklerin eşsiz kokusu, kuş cıvıltıları baharı müjdeliyordu. Bu cümleye baktığımda ağaç arkadaşlar görebiliyor muyum? 1. Dokunabiliyor muyum? 2. Bakın iki tane duyu organım aktif. Hocam bir tane olsaydı hiç fark etmez. 1, 2, 3 hiç fark etmez. Evet, ağaç sözcüğü somut bir isimdir. Çiçeklerin eşsiz kokusu. Hocam koku tek bir tane var. Burun, başka yok. Olsun, yine de somuttur. Yani bir tane bile yeterli. Kuş cıvıltıları baharı müjdeliyordu dediğimde cıvıltı sözcüğünde de sadece kulak aktif. Başka hiçbir şey yok. Olsun, bir tane bile olsa yeterli. Bu sözcüklerin hepsi somut isimdir. Murat, bu arada çok enteresan bir şey söyleyeyim.
Nedir hocam?
Murat, bir tane söyleyeyim mi? Mesela pizza diyorum Murat.
Söyleyin hocam.
Kaç tanesi aktif?
Pizza.
Evet, görebiliyor muyuz?
Görebiliyoruz.
Dokunabiliyor muyuz?
Dokunuyoruz hocam.
Tadına bakabiliyor muyuz?
Evet, o da var.
Başka ne var?
Koklarız hocam.
Koklayabiliyor muyuz?
Evet hocam.
4 tanesi aktif, öyle değil mi?
4 tane aktif de hocam.
Evet.
Bir de midemiz aktif.
Bir de ama o bizim duyu organlarımızdan biri değil gibi geldi bana Murat.
Hocam o benim en sevdiğim organım.
O sen. <laughs> Murat, işte herkes en çok nereyi kullanıyorsa orayı seviyor. Kimisi burayı seviyor, kimisi burayı seviyor Murat.
Evet hocam.
<laughs> O zaman ne yapıyorum? İkinci başlığımla soyut isimle devam ediyorum. Soyut isim ise arkadaşlar 5 duyu organımız vardı ya. Bu 5 duyu organının 5'i de yok. 5'i de kapalı. Öyle bir şey var. Evet, eminim var ama ben bunu göremem. Dokunamam, koklayamam, sesini işitemem ya da tadına bakamam. Ama var olduğunu da biliyorum. İşte bu varlıkların ismine biz soyut isim diyeceğiz. Hemen örnek üzerinde görelim. Vatanımıza duyduğumuz sevgi ve bağlılık her şeyden önce gelir. Murat, sevgi diye bir kelime var. Bu bir isim.
Evet hocam.
Gördün mü? Hayır.
Gördüm.
Dokunabiliyor muyum? Hayır.
Yok hocam.
İşitebiliyor muyum?
Yok hocam.
Hayır. Koklayabiliyor muyum? Tadına bakabiliyor muyum?
Yok.
Hayır. Ama dokunarak mı?
Yok hocam.
Hayır. Ama duygusal olarak hissediyoruz, öyle değil mi?
Duygusal olarak.
O zaman 5 duyu organının 5'i de devre dışı ise biz buna soyut isim diyeceğiz. Bağlılık da aynı şekilde, merhamet de aynı şekilde, korku da aynı şekilde. Bunlar soyut isimdir Murat. Buraya kadar sormak istediğim bir şey yok, öyle değil mi Murat?
Yok hocam.
O zaman ne yapıyoruz? Diğer başlığımıza geçiyoruz. İkinci başlığımız varlıklara verilişine göre isimler. Yani bütün varlıklara isimler dağıtıldı, öyle değil mi Murat? Ama bazılarına da sonradan isim veriliyor. İşte sonradan verilen isimle eskiden beri çok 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 eski zamanlardan dağıtılmış isimler birbirinden farklı. İşte biz şimdi bunu anlatıyoruz. Varlıklara verilişine göre ya özel isimdir ya da cins isimdir. Özel isim sadece belirli bir kişiyi, benzerlerinden farklı özellik taşıyan herhangi bir varlığı, herhangi bir yeri, herhangi bir topluluğu karşılayan isme özel isim diyeceğiz arkadaşlar. Yani özel isim birden çok varlık var ama içlerinden sadece bir tanesine o isim verilmiş. Hemen örnek üzerinde görüyorum. Aziz Sancar 1946'da Mardin'de dünyaya gelmiştir. Şimdi ben buna baktığımda bu cümlenin içerisinde Aziz Sancar var. Evet, bir sürü insan topluluğu içerisinden bir kişiye özel olarak verilmiş isim mi? Evet, öyle. Ha, işte o özel isimdir. Mardin kelimesini görüyorum. Şehirler içerisinde içlerinden bir tanesine Mardin denmiş. Bakın şehir diyorum. Mardin bir şehir. İstanbul, Ankara, İzmir, Diyarbakır, Trabzon hepsi bir şehir. Şehir kelimesi hepsini karşılıyor iken ama içlerinden bir tanesine ne demişiz? Mardin demişiz. Ya da içlerinden bir tanesine Sinop demişiz. Ankara, Antalya demişiz. İşte o onun özel ismidir. Arkadaşlar bakın bu arada dikkat diye bir not bıraktım. Buna unutmuyoruz, buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Özel isimlerin büyük harfle başladığını unutmayacağız arkadaşlar. Cümlenin başı, ortası, sonu hiç fark etmez. Her nerede olursa olsun büyük harfle başlayacağız. Cins isim. Pekala cins isim ne? Aynısından birden fazla varlığı karşılıyorsa biz buna da cins isim diyoruz. Örneğin bu kitap yazarın en sevdiğim eserlerinden biridir. Kitap sözcüğüne baktığımda kitap ona özel mi verildi? Hayır. Benzer olan her şeye biz kitap diyoruz. Yazar bir kişiye özel olarak mı verildi? Hayır. Aynı işi yapan herkese yazar diyoruz. Kalem, buna benzeyen bütün varlıklara ne diyoruz? Toptan kalem diyoruz. Evet, işte bu kelimelerin isimlerine de biz cins isim diyeceğiz arkadaşlar. Evet, özel isim ve cins ismi de aktardım. Diğer başlığımıza geçelim. Sevgili arkadaşlar, diğer başlığımız geldi. Diğer başlığımızı aktarıyorum sizlere. Varlıkların sayılarına göre isimler. Ne yapıyoruz şimdi? Kaç tane var ona bakacağız. Ona göre isim vereceğiz. Bir, tekil isim. Aynısından bundan bir sürü var ve bir tane, eğer ben o kelimeyi duyduğumda, kulağımla işittiğimde bir tane aklıma geliyorsa o tekil isimdir. Örneğin alışveriş sepetimde süt, peynir, yumurta var dediğimde süt bir tane geliyor. Bir kutu, bir şişe, her ne ise bir tane geliyor. Peynir bir tane, yumurta bir tane aklıma geliyor. Arkadaşlar eğer o kelimeyi duyduğumda ya da bir yerde gördüğümde aynısından tek bir varlığı karşılıyorsa biz buna tekil isim diyeceğiz. İkincisi çoğul isim. Arkadaşlar çoğul isim ise biz herhangi bir ismin sonrasına lar, ler, çoğul eki getirdiğimizde onu çoğul isim yapmış oluruz. Öğrenciler zil sesi ile sınıflara doluşmaya başladı. Öğrenciler, birden fazla öğrenci var kesin, bundan eminim. Sınıflara doluşmaya başladı. Sınıflar, birden fazla sınıf var. Niye böyle söylüyorum? Çünkü orada bir lar eki, ler eki onu değiştirdi. Birden fazla olduğunu söyledi. İşte biz bu isimlere çoğul isim diyeceğiz. Üçüncüsü topluluk ismi. Topluluk ismi sonunda lar, ler eki olmadığı halde birden fazla varlık aklıma geliyorsa biz buna da topluluk ismi diyeceğiz. Örnek, çoban sürüsünü önüne katıp yol almaya başladı. Sürü kelimesini duyduğumda içinde birden fazla hayvanın var olması benim zihnimde otomatik bu canlanıyor, öyle değil mi arkadaşlar? Birden fazla böyle koyunlar var içinde, böyle bir tane değil ki. Birden fazla koyun var içinde. Zihnimde otomatik olarak böyle bir çokluk canlanıyor. İşte sürü kelimesi lar ler eki olmadığı halde biz buna topluluk ismi diyoruz. Evet, buraya kadar anlattığım yerde Murat, senin anlamadığın, sormak istediğin bir şey kaldı mı? Her şeyi açık ve net anlattım, öyle değil mi?
Kesinlikle.
O zaman ne yapalım? Bir etkinlik üzerinde de görelim mi? Bakalım ne kadar anlamışız.
Görelim hocam.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu etkinliği ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce durduruyoruz. Siz dolduruyorsunuz içini. Oluşuna göre yazacaksınız aşağıya doğru soyut mu, somut mu? Sayısına göre tekil, topluluk ya da çoğul mu? Bunları siz yazacaksınız. Sonra beni takip edeceksiniz, videoyu ilerleteceksiniz. Kaç tane doğrunuz, kaç tane yanlışınız var? Bunları da göreceksiniz. Evet Murat, beraber başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Başlayalım bakalım. Evet, ne yapıyoruz? Biz altı çizili sözcükler var. O sözcüklerin soyut ya da somut, özel ya da cins, tekil, çoğul ya da topluluk diye karşılarına yazıyoruz. Evet, A ile başlıyorum. Hazırladığım proje ile ilgili büyük umutlarım var. Umut sözcüğü soyut mudur, somut mudur Murat?
Hocam soyuttur.
Evet, soyut. Hemen oraya yazdım o zaman. Soyut bir sözcük. Pekala, verilişine göre baktığım zaman özel isim mi, cins isim mi?
Hocam cins bu.
Cins isim. Evet Murat, ilkini sana sordum. Pekala sayısına bakarsam umutlarım var. Tekil çoğul topluluk hangisidir Murat?
Hocam bu arkadaşın birden fazla umudu varmış.
O zaman ne diyeceğiz?
Çoğul diyeceğim o zaman. Çoğul hocam.
Çoğul diyoruz. Hemen alttakine geçiyorum. Dereden akan su hem sarımtırak hem de bulanık.
Evet hocam.
Bulanık sözcüğüne baktığımda soyut mu somut mu? Görürüm onu değil mi Murat?
Hocam somuttur hocam.
O zaman ne diyoruz? Somut diyoruz. Pekala özel bir isim mi?
Hayır hocam. Bu da cins.
Cins isim. Pekala bulanık sözcüğü tekil çoğul topluluk olarak bakarsam?
Hocam topluluktur ya.
Tekil diyoruz. Niye?
Ben su düşün.
Birden fazla aklımıza gelmesi gerekiyor, öyle değil mi Murat?
Evet hocam burada biraz patladım ben ama tekil doğru.
Tamam. Evet sen, evet ama yine de ben senin bu konuyu anladığını düşünüyorum Murat.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Devam ediyorum C ile. Okul korosuna girebilmek için seçmelere katıldım dediğimde koro görür müyüm?
Görürüm hocam.
Evet, somut değil mi?
Somut hocam.
Pekala koro sözcüğü özel olarak mı verilmiş? Pekala koro sözcüğüne baktığımda tekil çoğul topluluk hangisini yazacağım Murat ben? Belli değil mi?
Hocam bu topluluk hocam.
Ne bu? Topluluk. Çok güzel. Hemen bir alttakine iniyorum. Ay gecenin görkemli karanlığında parlıyordu dediğimde ay
Hocam ay şeydir ya, somuttur ya.
somut. Pekala özel isim mi ay?
Hocam net özel.
Evet, özel. Pekala tekil çoğul topluluk dersem?
Hocam tekil derim ben.
Çok güzel Murat. Hemen bir alta iniyorum. O emekleri boşa gitmesin diye çok mücadele etti dediğimde emek sözcüğü Murat soyut.
Hocam soyut göremiyoruz hocam.
Çok güzel. Pekala özel isim mi?
Yok hocam cins.
Cins isim, tamam. Pekala tekil çoğul topluluk dersem?
Hocam lerler var.
Evet.
Hocam çoğul.
Evet, harikasın Murat.
Hocam siz de harikasınız.
Devam ediyoruz Murat. Kurul toplandı. Tüm kararlar oy birliğiyle alındı. Kurul Murat.
Hocam kurulu görürüm ben.
Evet, o zaman ne diyoruz?
Hocam somut diyorum.
Somut. Evet, özel isim mi?
Hocam değil değil cins hocam.
Değil, değil mi Murat? Cins isim. Pekala kurul sözcüğü özel isim değil, değil mi Murat? Cins isim. Onu da yazdık.
Cins hocam. Evet hocam.
Pekala tekil çoğul topluluk dersek?
Hocam bu topluluk bu. Birden fazla kişi vardır kurulda.
Evet. Bir alttakine geçiyorum Murat. Boncuk oyun oynamayı çok seven bir kedidir dediğimde boncuk bir kediden bahsediyorum, öyle değil Murat.
Geçelim hocam.
O zaman buna ne diyeceğim ben?
Evet. Hocam somut.
Somut diyeceğim. Pekala o onun özel ismi mi?
Evet hocam özel. Boncuktan bir tane var.
Özel isim. Pekala birden fazla mı boncuk dediğim zaman?
Yok hocam.
Hayır. O zaman ne diyoruz?
Tekil.
Tekil diyoruz. Hemen bir alttakine ve en sonuncusuna iniyorum. Kalabalığa en çok alışanlar İstanbullular olsa gerek. İstanbul soyut somut dersem ne diyorum Murat?
Hocam somut ya.
Somut.
İstanbulluların
Pekala özel isim mi İstanbul?
İstanbul özel hocam.
Evet, özel isim. Pekala son olarak İstanbullular diyorum. Burada ne var Murat?
Çoğul hocam.
Çoğul. Çok güzel Murat. Tek hata yaptın ama diğerlerinin tamamını doğru yaptın. Senin de bu konuyu anladığını düşünüyorum ve arkadaşlarımız da, ekran başında bizi izleyen arkadaşlarımız da bütün bunları yaptıklarını, dosdoğru bir şekilde yaptıklarını düşünüyorum ve bu konunun anlaşıldığına inanıyorum ben Murat.
Hocam ben de öyle inanıyorum.
Evet, o zaman ne yapıyoruz Murat? Bir de soru üzerinde görüyoruz ve iyice pekişsin istiyoruz. Evet arkadaşlar, Sorumuz ekrana yansıdı. Ne yapıyoruz yine az önce söylediğim gibi durduruyoruz. Soruyu çözüyoruz. Sonra benim çözümümü izliyoruz. Sorumuz aynen şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili ismin sayısına göre türü yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Her ulus milli kimliğini korumalıdır. Topluluk ismi. B. Yüzündeki çizgiler yılların şahidi. Çoğul isim. C. Evindeki kiler yiyecek doluydu. Çoğul isim. D. Son kararı heyet verecekmiş yarın. Topluluk ismi. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar A şıkkına her ulus milli kimliğini korumalıdır. Ulus derken ulus millet demek, öyle değil mi arkadaşlar? Önce bir ulusun ne olduğunu bilelim. Ulus millet anlamına geliyor. Millet kelimesine baktığımda içinde bir sürü insan yok mu? Var. O zaman topluluk ismi demiş. Herhangi bir hata yapılmamış. A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Yüzündeki çizgiler yılların şahidi. Çizgiler, ler eki eklenerek birden fazla çizgi olduğu anlamına geliyor mu? Geliyor. Yani çoğul ismi doğru verilmiştir. Herhangi bir hata yapılmamış. Evindeki kiler yiyecek doluydu. Son kararı heyet verecekmiş yarın. Bu iki şıkka baktığımda heyet sözcüğü topluluk, yani içinde birden fazla insanın bir araya gelip karar verme topluluğu anlamına geliyor arkadaşlar heyet. Evet, birden fazla insan var mı? Var. Burada da herhangi bir hata yapılmamış. Ancak kiler sözcüğüne baktığımda arkadaşlar orada bir ler eki yok. Kiler evimizin bir köşesinde hani kuru bakliyatları koyduğumuz işte pirinç, nohut, mercimek gibi şeylerin konulduğu yer var. Oraya kiler deniyor, öyle değil mi Murat?
Hocam benim annem turşu koyardı, salça koyardı kilere.
Evet, bir kileriniz vardı değil mi? Mutfakta bir kiler bölümünüz vardı.
Yaramazlık yapınca, evet hocam, yaramazlık yapınca beni koyardı. <laughs>
Evet Murat, bir daha girmemeni tavsiye ederim. Yani o zaman yaramazlık yok.
Evet hocam. Yok hocam.
O zaman biz burada bir ler eki olmadığını gördük değil mi Murat? Bu kelime tekil bir kelimedir.
Yok hocam.
Burada çoğul diyerek hata yapılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır arkadaşlar.
Çok güzel bitirdik mi hocam?
Evet Murat, sorumuzun çözümüyle birlikte videomuzun da sonuna geldik.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.